Araba satacağız. Sonra da araba alacağız. Her şey bir anda olacak. Araba alıyoruz. Araba alacağız. Telefon çalıyor. Efendim Onurcuğum. Tamam al al. Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da arabamızı hemen nakit satacağız. Baba da arabayı satacağız. Şu arabayı satalım da daha büyük bir segmente geçelim. Artık daha rahat yolculuklar edelim. Saatlerimiz 9'u gösteriyor. Sabah 7'de kalktım, yola çıktık. Ama bunun yüzünden <laughs> geç çıktık. Bu arkadaşın arabasını satmaya gidiyoruz. Evet, Faruk. Jim Ghost. Şu arabayı satalım da daha büyük bir segmente geçelim. Artık daha rahat yolculuklar edelim. Biberini de, domatesini de.
Ağzımda kaldı.
Onları ben karşılamıyorum.
O yüzden dedim ya, sular 2 lira 3 lira bir şey yani.
Yani bak, çok dikkat ettiğim bir konu var. Her geldiğinde sete çok ekstra para harcamaya başlıyoruz. Söyle bir daha kaç para tuttu?
Ciğer.
Hocam ciğer yedi ya.
Ama ciğer yenmez mi?
Ben 28 yıllık hayatımda ciğer yemedim.
Şimdi Adana'ya gidiyoruz. Nerede?
Kaç tane su? 4 su.
1,5 tanesi.
4 su 1,5'tan
Emerald green springs produce crystal clear groundwater like miniature volcanoes.
6 lira. Tüm o yol masrafları senden oğlum, bana ne? Adam araba alıyor, ben mi alıyorum?
Ali Ağaoğlu'nun
Ali Ağa'nın ne?
vardı ya, buraya yapacağız mı? Neydi o?
Evet, bu ayı yapacağım. <laughs> Bu ayı Oman yapacağım. Bu ayı 1453 yapacağım.
İstedik oldu.
İstedik oldu. Bursa'ya gidiyoruz. Arabamızı satacağız. Yeni araba alacağız arkadaşlar. İnternette Ömer Faruk, Ghost, Jim Ghost. <laughs> Araba beğendi. Dedim ki hemen gidip alalım. Kaçırmayalım arabayı. Şimdi Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da arabamızı hemen nakit satacağız. Sonra abi gidip istediğimiz arabayı alacağız. Hangi arabayı alacağız? Hepiniz izleyeceksiniz ve göreceksiniz. Bursa Otobanı'nın kenarındayız. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. İyi seyirler. Kanal 7 ekranlarından herkese merhabalar. Şoray Uzun'la Arabamı Geze Geze Satıyorum programına hoş geldiniz. <laughs> Şimdi normalde bu araba Clio. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle Bluetooth falan var. Şarkı güzel kolonları falan, refleks kolon molon var da bu arabayı artık büyütmemizin vakti geldiğini düşünüyoruz. Megane bulduk bir tane Bursa'da. Bulmuşken de kaçırmak istemedik. Geçen bölümlerde hatırlıyorsanız VavaCars'ta şak diye arabayı satmıştık, hatırlıyor musunuz? Bir günde. Şimdi biz de ne yapacağız? Gideceğiz abi. Bursa'da VavaCars'a bu arabayı satacağız. Paramızı alacağız. Gideceğiz Megane'ı alacağız akabinde. İstanbul'a inşallah Megane'la döneceğiz arkadaşlar. Tabii arabada sıkıntı çıkmazsa ona da baktırmak lazım. Baktırmadan almayalım.
Merhaba.
Merhaba.
İndirim mi yaptıracaktım araba?
Kredi kartım yok. Kredi banka.
Köprüde indirim olmuyor mu? Yapanı tanıyoruz. <laughs> Miyagi-san. Hakikaten çalışana indirim yapmıyorlar mı? Yok muymuş?
Yok.
Cevap vermedi sanki.
Personel yok.
Maalesef. Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Yüz vermedi sana. Seni tanımadı oğlum.
Beni göremedi çünkü o yüzden geri zekalı.
Tanımadı oğlum, tanımadı.
Beni görmedi.
Tanımadı kanka.
Görmedi. Volkan'ın arabayı sattık ya oğlum oraya. Oradan dolayı böyle bir antrenmanlıyız. Biraz Volkan'ınki kaç mı?
Yani ki kaç paraydı?
154 müydü o zaman? 145, ha 145 mi 154 mü öyle bir şeydi ya. Videosu var. Girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Grupta ilanları genelde ben giriyorum. Arabaların satışlarını ben yapıyorum. Çünkü seviyorum. Yani bu hayatı seviyorum gerçekten ama ilan verdiğimde sıkıntı çekiyorum abi. Ya senin arabayı ilana koyduk ya. Bak gecenin saat 1'inde beni aradılar abi. Uyuyorum. Efendim dedim, ilan için aradım dedim. Bu saatte mi dedim ben. <laughs> Anladın mı? Yani zaten takas yok yazıyoruz mesela oraya. Hani iyi bir araba olursa evet takas yapabiliriz ama takas yok yazdım ben bu arabanın ilanında. Adam aradı şey diyor. Abi diyor işte bahçem var diyor. İlgilenir misin bilmiyorum ama şeyde ha?
Olabilir.
<laughs> Fethiye'deymiş yalnız. Güzel yer bak.
Olabilir.
<laughs> Fethiye'de bir bahçem var dedi. Ama yani denize galiba 28 kilometre falan kanka. İşte takas düşünür müsünüz? Onun takası, bunun takası bilmem ne. Çek senet düşünür müsünüz? Abi gerek yok yani, anladın mı? Şak! Şak! Bir anda satacağız. Şimdi de şey oluyor. Mesela ben ilanın altına şey yazıyorum. Bu araçta hani kaza boya hiçbir şey olmadığı için işte kaza boya çizik yoktur. Ondan sonra sahibine hayırlı olsun yazdım, tamam mı? Adam aradı beni, dedi ki işte arabanızda hata boya çizik var mı? Aç oku. Yani alt tarafında yazıyor. Onlarla uğraştırma beni yani artık.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Randevumuz vardı.
Var.
Şimdi aracımıza kayıt açmadan önce ruhsatınızı rica edebilir miyim?
Ver abi ruhsatı.
Teşekkür ederim. Buyurun isterseniz içeri geçelim. Birlikte bir kayıt oluşturacağız. Buyurun.
Covid-19 salgını olduğu için koltukları böyle bir hemen kapladılar. Birkaç işlem daha uyguladılar. Daha güvenli bir şekilde aracımızı kontrol ediyorlar şu anda. Önemli abi çünkü hepimizin evinde annemiz babamız var. Onlara en azından bir şey götürmeyelim. Araca ne kadar fiyat aldık?
140.411 lira.
140.411 lira. Belki daha önceki videomuzu izlemeyenler vardır. Yine ben bir hatırlatma yapayım. Normalde VavaCars'ta aracınıza ekspertiz yaptırmanız ve fiyat almanız gayet basit. Telefonunuzdan giriyorsunuz. Vavacars'ın sitesinden aracınızın özelliklerini yazıyorsunuz, kilometresini yazıyorsunuz. Size ön bir teklif atıyorlar. Bizim ön teklifimiz 140.411 TL. Ama şimdi araç ekspertiz oluyor içeride. Ekspertizden sonra tam olarak fiyatını bize söyleyecekler. Ya biraz daha aşağı ya biraz daha yüksek gelecek. Bakalım inşallah yüksek gelir. <laughs> En çok sorulan sorulardan bir tanesi ekspertiz ücretsiz mi yapılıyor? Evet, ekspertiz ücretsiz yapılıyor. Şu an biz geldik, hiç burada herhangi bir ücret ödemeden ekspertizimiz gerçekleşiyor. Eğer aracın da verilen fiyatını beğenirsek inşallah satacağız, diğer arabayı alacağız gibi duruyor. Bakalım. Bir bitsin göreceğiz. Üzülüyor musun arabanı satacaksın diye?
Hem üzülüyorum hem seviniyorum.
Tabii canım, segment büyüyor. Bir kere rahat bir arabayla gezeceğiz artık. Öyle düşün.
Evet.
Bizim malzemeleri daha rahat koyarız. Kamera falan filan.
Daha çok vakit geçireceğiz.
Senin tişörtleri falan koyarız. Marka. <laughs> Kısa bir süre sonra aracımızla alakalı ekspertiz raporu gelecek. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi çayımızı içiyoruz. Aracımıza gelen son fiyat nedir?
Aracımıza algoritmamızın verdiği fiyat 140.411 TL idi. Aracımızda boya değişen olmadığı için nihai fiyatlamamız günümüz koşullarında 140.000 TL olarak verildi.
140 bin. Uyar mı?
Uygun.
Uydu. <laughs> Neden? Ucuza aldın çünkü arabayı.
Ucuza aldım.
He, tabii. Ama şimdi alacağın araba da pahalandı. Onu unutma da sen. <laughs> 140. Öbür araba şöyle bir hesap yapsak tamam. Bence de güzel para.
Ben uygun.
Bir de abi hani hızlı, anladın mı? Şimdi burada nereden kime satacaksın? Galeriye satsan daha ucuza alacak yani, anladın mı? Ben şeyi sormak istiyorum. Araçta ne olursa almıyorsunuz.
Aracımız 160.000 kilometrenin üzerinde ise almıyoruz.
O eskiden 140 değil miydi?
Evet, onu yeni güncelledik. Daha fazla müşterimize hitap edebilmek adına 160.000 kilometre olarak güncelledik. 2004 modelden düşük ise aracımızı alamıyoruz. Aracımızda tramerde airbag ve şasilerinde işlem varsa almıyoruz. Tramerde ağır hasar ve pert kaydı varsa almıyoruz.
Aracımız ticari çıkması veya ruhsatta ticari olarak geçiyorsa yine onları değerlendiremiyoruz. Tavanında boya varsa aracımızı değerlendiremiyoruz. Aracımızda yoğun yağ kaçağı bulunuyorsa değerlendiremiyoruz. Onun dışındaki tüm araçlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Neyse, senin arabada zaten bir şey yok.
Evet, temizdi.
Tertemiz. Ekspertiz raporunda da bir şey çıkmadı değil mi?
Ekspertiz raporumuz da çok iyi. Herhangi boya değişen yok, yağ kaçağımız yok. Kullanıma bağlı çiziklerimiz mevcut. Onlar da olacaktır zaten. Herhangi bir problem yok.
O zaman satıyoruz.
Satıyoruz.
O zaman hayırlı olsun. Noter işlemleri için buyurun geçebiliriz.
Hayırlı olsun. Anlaşmaya vardık. Aracımızı satacağız. Noter işlemleri gerçekleşiyor. Ama VavaCars tabii gelmişken, aracımızı satmışken bizi hediyesiz göndermeyecekmiş. Normalde Faruk'a verdiler ama hayatta vermeyeceğim. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Megane.
Evet.
Kazası boyası var mı?
Yok.
He?
Hemen alıp gidelim.
Taklası maklası yok değil mi?
Yokmuş. Hemen gidelim.
Tertemiz arabayı aldık.
Evet.
İstanbul'a gideceğiz. Önce bir İskender ısmarlarsın kardeşine herhalde.
Ismarlayayım ya.
<laughs>
Hemen alıp gidelim.
Bu bölümde İstanbul'dan kalktık, Bursa'ya geldik. Aracımızı aldık. Aynı zamanda aracımızı sattık. Bunların hepsi bir gün içerisinde oldu. VavaCars'a sattık arabamızı. Çok hızlı oldu gerçekten. Yine çok hızlı oldu biliyor musun? Geçen bölümde çok hızlı satmıştık. Bu bölümde çok hızlı sattık. Şimdi artık İstanbul'a döneceğiz. İskender'imizi yiyeceğiz. Yola çıkacağız. Şimdi sloganı ver.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, takip etmeyi unutmayın.
Yalnız arabayı beğendim de galiba burası plastik. Aa, plastikmiş hakikaten. <laughs> Farkında değildim.
Nasıl yani?
Plastik oğlum. Çamurlukların plastik. Bence kesin bu araba 5 takla atmış. <laughs> İnşallah güzel yerde ekspertiz yaptırdın.